Evet. Fıkıh okuyoruz. Kitabı da. Ve adem iktidai değil mi? Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala afdali halkillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Yine bu kasrın şartlarından birisi, tabi belki cem konusunda da gelir. Şimdi şöyle arkadaşlar, bugün Hanefi mezhep olan birçok insan yola çıktıklarında cem konusunda Şafii mezhebini taklit ediyorlar. Ama ne yazık ki orada cem'in Şafii mezhebindeki şartlarını bilmiyor. Mesela unutmuyorum, bir Türkiye'de kerli ferli bir ilahiyat hocası, profesörü. O zaman da dekandı. Biz dekanlar toplantısından beraber döndük. Ondan sonra biz havaalanında namaz kılacağız. Namazı, tabii o benden önce namazını kılmıştı. Ve araya da epey bir mesafe girmişti. Ondan sonra ben cem edince kalktı cem etti. Halbuki cem'in şartlarından birisi iki namaz arasının iki rekat namazdan fazla açılmaması. Ama maalesef bunu bilmiyorlar, yapıyorlar. Yani dolayısıyla yani mezhepler hepsi haktır. Bir mezhebe göre davrandığımızda o bizim o eda ettiğimiz, o mezhebe göre eda ettiğimiz ibadetin sahih olması için o mezhebin şartlarına uygun olması lazım. Yoksa aksi takdirde telfik olur. Telfik de caiz değildir.
İşte bu şartlardan birisi mesela onu sayıyor. Ve ademu iktidaihi bimen cehile seferahu. Yolcu olduğunu bilmediğiniz birisine iktida etmemeniz lazım. Eğer yolcu olduğunu bilmiyorsanız ona iktida ederseniz kasrı kaçırmış olursunuz. Yani kasr edemezsiniz. Bu bir. Hani bazen özellikle bu havalimanlarında yok, terminallerde falan, değil mi? Bu oluyor. Gidiyorsun mescitte birisi namaz kılıyor. Onun mukim mi yolcu mu olduğunu bilmiyorsunuz ve ona uyuyorsunuz. O zaman sizin kasr hakkınızı kaçırmış olursunuz.
Aslında niyet etmediği için.
Hayır, şeyde namazımız imamın namazına bağlı olduğu için imamın da mukim olduğunu yolcu olduğunu bilmiyoruz ki bizim kasla niyetimiz geçerli olur. Ev bir mutimmi veya mutim birisine de iktida etmemesi lazım. Yani siz mutim birine iktida ettiniz mi? Mutim birisine, yani namazını tamamlayan birisine iktida ettiniz mi? Yine o namazınız kasten kılamazsınız. Tam olarak kılacaksınız. فَلَوْ اِقْتَدَى bihi, eğer bir mutimme iktida etti ve daha doğrusu seferini bilemediği bir kişiye ne yaptı? İktida etti. Doğru mu? Evet. Veya mutim fark etmez. İster mutim olana, ister de seferini bilemediği bir kişiye iktida etti. Ev bimen zannehu musafiren, ve yolcu zannettiği birisine iktida etti. Sonra febâne mukime. Ortaya çıktı ki o adam mukimdi, misafir değildi. Ev sümme muhdisen, evet. Sonra çıktı ki o iktida ettiği kişi hem mukim hem de abdestsiz olduğu ortaya çıktı. Anlaşıldı mı? Bütün bunları da etemme.
Ona tabi olan seferini, namazını tamamlayacak. Yani o üçüncüsü mukim olup abdestsiz olduğu çıksa zaten mukimlikle o itmam hakkını kaybediyor. Ancak hani abdestsiz çıksa acaba hani namazı geçerli değil ya, kendi başına kılmış gibi oluyor, vakası imkanı oluyor mu yok mu? Onun için o kaydı koydu. Evet. وَلَوْ اسْتَخْلَفَ قَاصِرٌ مُتِمًّا. Yolcusunuz, namaz başladınız, siz de imamınız da yolcusunuz. Ama namaz içerisinde şey oldu, imamın arızası oldu, istihlaf etti. Kimi istihlaf etti, yerine geçirdi? Mukime. Bir mukimi yerine geçirdiyse veya mutimme. İşte mukim olması da şart değil. Namazını tam kılan birisini halife yani kendi yerine geçirirse o zaman etemmel muktedûne kel imam. Yine muktediler yolcu da olsalar onlar da tıpkı imamları gibi ne yapacaklar? Namazlarını dörde tamamlayacaklar. İnikteda bihi. Tabi eğer o muktediler ona iktida ederse. Ama diyelim ki siz söyleyin. İmam, misafir olan imam, mütim olan birisini öne geçirdi. Siz ona iktida niyetini etmediniz. Diyelim ki biliyorsunuz ki bu namazını tamamlayacak. Siz ona iktida etmediyseniz namazınızı kastedersiniz. Anlaşıldı mı? Evet. وَلَوْ ظَنَّهُ Evet. Kel imami in ikteda bihi. İmam gibi. Ha şöyle. Kel imami in ikteda bihi. Yani imam da namazını tamamlayacak. Eğer imam gitti diyelim ki abdesti tazeledi ve geldi bu kendisine halife seçtiği, ben yanlış anladım. Kendisine halife seçtiği adama kendisi de tabi olursa o da ne yapacaktır? Tamamlayacak. Yani o muktedinin niyeti değil. İnada yani eğer o imam döndü ve geldi o da bu kendisi halife seçtiği adama tamamlayan adama iktida ederse o da yani ne yapacaktır? Namazını tam kılacaktır. Çünkü önemli olan Kasr kılan bir adamın mütim olan birisine uymuş olması. Burada da o var. İster halifesi olsun, ister ası olsun, ister misafir olsun, ister olmasın. Bu anlaşıldı değil mi? وَلَوْ ظَنَّهُ musafiren, eğer siz birisini yolcu zannettiniz. Ve şekke fi niyetihi, ancak kasta niyet edip etmediğini bilmiyor. Anlaşıldı mı? Kasara in kasara. Eğer o imam kastederse o da kasteder. Ve niyetuhu ve şekke fi niyeti kasa in kasara ve o bitti. Evet. Ve niyetuhu, bir de kasrın bir şartı, bu beşinci şart oluyor. Bir şartı niyetuhu fi taharrumi. Tekbir-i taharrumda biliyorsunuz biz bu ilk tekbiri hem tekbir-i taharrum diyoruz. Hem tekbir-i tahrim diyoruz. Hem ihram diyoruz. Hem tekbir iftitah diyoruz. Bu dört isimle anılıyor. İşte kişinin, yolcu kişinin namazını kas edebilmesi için tekbir-i taharrumda, yani ilk namaza niyet ettiğinde kasra niyet etmesi lazım. Yani mesela şöyle: usalli farda zuhri kasra veya usalli farda zuhri rekateyn. Bu ikisinden birisi söylerse tamam. Anlaşıldı mı? Ama kasra niyet etmeden olmaz çünkü innemel a'malu binniyet. Evet. Bir de diğer bir şart aslında ve taharruzun, yani altıncı şart oluyor. Ve taharruzun an münafiye devamı. Şey boyunca, namaz boyunca kıldığı o iki rekat namaz boyunca kasra münafi olan şeylerden, yani kasr niyetine, o münafiye damirini niyet o kasra irca ederiz. Kasr niyetine ters olan bir şeyi de aklına getirmemek. Mesela önce kasra niyet etti, sonra namaz içerisinde niyeti değişti. Ya acaba itmam mı etsem? Böyle bir tereddüt geçirdi mi? O kasrı açıyor. Ne yapması lazım? Dörde tamamlaması lazımdır.
Felev şekka, mesela <clears throat> bu kasr niyetine münafi olan durumlardan birisi. Felev şekka, kuşkula şek etti, yani şüpheye düştü, tereddüt etti, kuşkulandı. Hel nevel kasra ev acaba kasra niyet ettim mi etmedim mi? Yani önce niyet etmiş ama unuttu ve tereddüde düştü. Acaba kasr niyet ettim veya etmedim. Ev tereddede fi ennehu yaksuru, veya niyet ettiğini hatırlıyor ama kasr edeyim mi etmeyeyim mi içinden böyle bir tereddüt geçirirse her iki durumda da etemme, namazını tamamlayacaktır. Çünkü onun tereddüdü de şekki de kasr niyetine münafidir. وَلَوْ قَامَ اِمَامُهُ لِثَالِثَةٍ, eğer kasrın kılan bir adamın imamı üçüncü rekata kalktı. Evet. Feşekka ehuve mutimmun etem. Me'mum şüpheye düştü. Acaba imam tamamladığı için mi kalkmış yoksa zayid olarak mı kalkmış? Tamam mı? Etemme. Yine bu durumda da ne yapacaktır? Tamamlayacaktır. Çünkü bir şüphe geçirmiş oldu. Bunu anladınız değil mi? Ev kâme leha kâsirun bila mucibin li itmamın batalet. Veya kasrı niyet eden birisi itmama niyet etmeden üçüncü rekata kalkarsa itmamın mucibi olmadan, yani itmamın mucibi nedir? Ya tereddüttür veya şektir veya itmama niyettir veya ona benzer. Yani herhangi bir kasın mucibi olmadığı halde ve kendisi de itmama niyet etmediği halde ki zaten o da mucibi kasırdır. Böyle bir mucibi kasır olmadığı halde bile bile üçüncü rekata kalkarsa batalet salat. Namazı bozulur. Çünkü yine innemel amalu bin niyat, bu da amel etmediği halde ne yapıyor? Niyet ettiği ve ikiye bağladığı niyetini bozuyor.
La sahiyen ev cahilen, sehv ederek kalkarsa ve cahil, yani itmama niyet etmeden itmamın haram olduğunu bilmiyorsa o zaman ne yapacaktır? Felyav, ikisi de yine dönsünler, otursunlar ve yescudu lissehvi, ve eğer itmam etmek istemiyorsa sehv secdesini yapıp selam verecek. Fe in arada en yutimme, eğer diyor tamamlamak isterse o zaman ada, niyet ederek yine fe in arada en yutimme ada, eğer tamamlamak isterse yine dönecek. Sümme kâme mutimme, sonra niyet ederek kalkacaktır. Bu da bitti. Bu yedinci şart, aslın yedinci şartı devamu seferihi. Seferin devam etmesi. Nerede? Fi salatihi. Namazda, yani o kasır namazını bitirinceye kadar o yolculuğunu bitmemiş olması lazımdır. Mesela فَلَوْ انتهى فِيهَا. Örneğin adam gemide namaz kılıyordu ve o namazda iken gemi şey yanaştı. Kıyıya yanaştı. Tabi kıyıya yanaşmak, yolculuk bitiyor. Dolayısıyla etemme fiyâ. O namazı ne yapacaktır? Burada tamamlayacaktır. Ev şekke, veya şüphelense acaba benim yolculuğum bitti mi veya bitmedi mi? Böyle bir tereddüt de geçirse namaz içerisinde yine ne olacaktır? Namazını tamamlayacaktır. Evet. Mesela şöyle de olsa yine şey bitiyor. Namaz içerisinde normalde yolcudur. Ama namaz içerisinde örneğin aradığı bir adamı veya diyelim ki İstanbul'a bir adamı görmek için gidecek, işi var onun da. Namazda Bolu'da namaz kıldı örneğin. Ve Bolu demeyelim de kısa bir mesafe olsun. Mesela 80 kilometre olmayan bir mesafede örneğin bu ÖGS'nin olduğu yerde namaz kılıyordu orada kasren. Orada gördü ki onun aradığı adam veya ziyaret edeceği adam oradadır. Ve ben de İstanbul'a gitmeyeceğim diye niyet geçirdiyse o namazını ne yapmaz? Kasr. Namazını tamamlayacaktır. Evet.
Bir de 8. şart kasrın ve ilmun bi cevazihi. Kasrın caiz olduğunu da bilecektir. Felev kassara cahilen bihi. Felev kasara cahilen bihi. Kasrın caiz olduğunu bilmediği halde namazını iki rekat kılarsa lem tasahha salat. Namazı bir kere sahih değil çünkü bile bile namazla ne yapmış gibi oluyor? Haşa oynamış gibi oluyor. O bitti. Vel afdal en uygun olan nedir? Savmun lem yadurra. Bu tabi istitradi olarak bu bilgiyi istitradi olarak veriyor. Yok, zarar vermeyen orucu tutmak yolcu için. Yani siz yola çıktınız, Ramazan günüdür. Eğer yolculuğunuz şartları yerindeyse, asıl mesafesi ve halal ise sizin oruç tutmanız en uygun. Hani mesela özellikle bugün bu uçak, bu seri ulaşım araçlarında insan fazla zorlanmıyor. Dolayısıyla oruç tutması daha iyidir. Ama bozarsa da iftar ederse eder. Ve kasrun in belaga seferu selâfe merahile. Ve kasr itibariyle de eğer yolculuğu Hanefilerin de kasrın olduğu üç merhaleye. Çünkü Şafilerde iki merhaledir. Hanefilerde üç merhaledir. Üç merhaleye ulaşırsa o zaman Hanefilerin muhalefetinden çıkması için, çünkü Hanefilere göre kasır vaciptir. O muhalefetten dolayı kasır etmek daha afdaldır.
Efendim, cem etmek de daha tabii. Cem etmek de daha tabii.
Tabii.
Yine etrafında.
Ki lem yehtelif fi kasri ثلاث مراحل ve lem yehtelif fi kasrihi. Ve kasrın cevazında da ihtilaf yoksa o zaman nedir? Şey yapması, tamamlaması daha iyi. Ama bu şeye ulaşırsa o zaman kasr etmek daha afdaldır. Evet, burada duralım. Çünkü fasıl bitti.